İhmal edilen Sunak Tepesi. Issız bir tepede köylüler iyi hasatlar için toprağın görünmez koruyucularına küçük sunaklar bırakırlardı. Yeni bir köy lideri, şüpheci ve kibirli biri olarak bu uygulamayı saçmalık diyerek yasakladı. İlk hasatlar iyi geçti ve bu da onun alayını artırdı. Ancak sonra toprak verimsizleşti. Zararlılar ortaya çıktı ve kuraklık baş gösterdi. Geceleri köylüler tepede hırıltılar duyar ve karanlık şekiller görürlerdi. Korku ve açlık herkesi sardı. Umutsuz kalan lider yaşlıların bilgeliğini kabul etti ve sunakları yeniden başlattı. Yavaş yavaş toprak tekrar meyve vermeye başladı. Doğanın güçlerine ve eski geleneklere saygıyı ihmal etmek felakete yol açabilir ve alçak gönüllülük çevremizdeki dünyayla uyum için hayati öneme sahiptir.